Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün yanımda LG'nin yeni hoparlörleri LG XBOOM 360'lar var. Cihazların özelliklerine geçmeden önce LG XBOOM 360, o sondaki 360 takısına değinmek gerekiyor. Çünkü eskiden çevresel ses deneyimi elde etmek için kullanılabilecek tek yöntem birden fazla hoparlörü bulunduğunuz ortama yaymaktı. Odanın farklı noktalarına farklı hoparlörler koyarak bu sayede bir film izlerken, kısacası bir medya tüketirken eğer çevresel bir ses deneyimi istiyorsanız birden fazla hoparlöre sahip olmanız şarttı. Bu elbette o sinematik atmosferi oluşturabilmek için halen en etkili yöntemlerden biri. Fakat alternatif olarak ses sinyallerini omnidirectional, yani 360 derece her yöne yayan bazı hoparlörler de geliştiriliyor. İşte LG XBOOM 360 bu hoparlörlerden biri. Technopat'ta daha önce kendi bataryasına sahip olan pek çok farklı Bluetooth hoparlör inceledik. Bunlardan bazılarını Çağan, bazılarını ben inceledim ve kesinlikle ikimiz de abartmıyoruz. LG XBOOM 360 bu hoparlörler arasında şu ana kadar incelediklerimizden en büyüğü. Elbette hoparlörlerin boyutu ses kalitesiyle doğru orantılı bir şey değil. Ama şunu da unutmamamız lazım. Belli türde frekanslar, mesela baslar. Bunları oluşturan düşük frekansların daha iyi çıkabilmesi için büyük sürücülere ihtiyacınız var. Mesela bunun tersi örneği olarak masamdaki cep telefonunu gösterebilirim. 4 inçlik bas sürücüsüne sahip LG X-Boom'la benim akıllı telefonumun hoparlöründen çıkan bas seviyesi, bas kalitesi elbette aynı olmayacak. LG XBOOM 360'da 3 farklı ses sürücüsü var. Bunlardan basla başlayalım. Az önce 4 inç olarak da belirttim zaten. Bu 4 inçlik bas sürücüsü en alta yerleştirilmiş. Şurada aralığın hemen altında bulunuyor. En altta konumlandırılan bu sürücü direkt zemine vuruyor ve buradan 360 derece olarak çevreye yansıtılıyor. Bu basların etkisini güçlendirmek için hoparlörün gövdesine de karşılıklı konumlandırılmış iki tane pasif radyatör bulunuyor. Biz pasif radyatörleri genellikle daha uygun fiyatlı Bluetooth hoparlörlerde görüyoruz. Ama LG XBOOM 360'da bas için özel bir sürücü olmasının yanı sıra gövdeden gelen sesleri de daha rahat bir şekilde yansıtabilmek için iki tane pasif radyatöre yer verilmiş. Orta frekanslara ise burada ışıklandırılmış alanda gördüğünüz sürücü sağlıyor. Buradaki cam elyaf sürücü 2 inç boyutunda ve sürücüde neodimyum mıknatıs kullanılıyor. Hoparlörün hemen üzerinde de bir ters piramit göreceksiniz. İki tarafta da bunu görebilirsiniz farklı renklerde. Zaten bize ışıklandırmayı sağlayan alan da burası. Sürücüden gelen ses sinyallerini 360 derece olarak çevreye yaymaya yarıyor. Hatta bir müzik çalarken buraya elinizi götürdüğünüzde 360 derecelik deneyimin kesildiğini fark edebiliyorsunuz. Bakın ses ne kadar değişti. Son olaraksa tizlerden sorumlu 1 inçlik Dome Tweeter olarak bilinen bir sürücümüz daha var. O da en üstte yerleştirilmiş burada. Yani anlayacağınız bu hoparlörde her frekans sınıfına özel adanmış sürücülerle geliyor. Bu da zaten bize LG XBOOM 360'ın iddialı bir Bluetooth hoparlör olduğunu bizlere gösteren kanıtlardan biri. Ve toplam ses çıkış gücü olarak LG XBOOM 360 25 wattlık woofer'a 25 wattlık mid sürücüye, yani toplamda 50 wattlık bir çıkış gücüne sahip. Ürünün iki farklı renginde şu anda masamda görüyorsunuz ve LG XBOOM 360'ta çok güzel detaylardan biri buradaki ışıklandırma. Elinizi böyle üst tarafa koyarak buradaki ışıklandırma üzerinde siz de belli bir kontrol sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda bu ışıklandırmayı dinlediğiniz müziğe göre veya izlediğiniz filme göre değiştirmek veya bir senkronizasyon oluşturmak istiyorsanız LG XBOOM uygulamasını akıllı telefonunuza indirmenizi öneririm. Eşlemeyi yaptıktan sonra XBOOM 360'ı direkt olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer farklı LG veya iki farklı LG XBOOM 360'ı eşlediyseniz onlar arasında da geçiş yapabilirsiniz. Burada Bluetooth'la bağlı olduğumuzu görüyoruz. Ses seviyesini hızlıca buradan değiştirebilirsiniz. Burada standart seçebilirsiniz. Custom yapabilirsiniz. Custom'da da burada equalizer'ı tamamen siz ayarlıyorsunuz. Eğer ben hani bununla bu tarz bir detaylı equalizer'la uğraşmak istemiyorum derseniz Sound Boost veya standardı seçebilirsiniz. Işıklarla alakalı hatırlarsanız konuşmuştum. Burada Mood Lighting adında bir sekme daha var. Buradan seçim yapabilirsiniz. Hatta buradaki renkleri siz de seçebilirsiniz. Mesela şu şekilde iki farklı ton ayarlayabilirsiniz. Yine ambiyansa göre farklı sıcak renkler, daha karanlık ortamlar için daha atmosferik ışıklar. Bunların hepsini kendiniz seçebilirsiniz. Hatta ışığın yoğunluğunu da hemen altından şu şekilde değiştirebilirsiniz. Genelde bir Bluetooth hoparlörde en çok merak edilen noktalardan biri bu tarzda iddialı hoparlörlerde de sürücüler ve ses kalitesi olduğu için bunu en başta anlatmak istedim sizlere. Ama onun dışında fark ettiyseniz çok değişik böyle tersten duran bir vazo görünümü var. Hatta bana böyle 90'ların lav lambalarını hatırlatan da bir tasarımı var. Tasarımı gerçekten çok şık, malzeme kalitesi olarak da oldukça beğendim. Hem giriş çıkışları gizleyen silikonların bulunduğu kısımlar hem de hoparlörün kendisi çok iyi tasarlanmış. Hoparlörün gövdesini saran bu kumaşsa geri dönüştürülmüş melanj kumaş olarak adlandırılıyor. Ve iki farklı renk seçeneğiyle satın alabiliyorsunuz. Bizim önümüzde iki farklı renk seçimi de bulunuyor. Bence oturma odası için çok güzel bir ürün olduğu için oturma odanızdaki oturma grupları veya mobilyalara en uyumlu olanı tercih ederseniz bulunduğu ortamda da şık görünen bir hoparlörünüz oluyor. Ve gelelim pil ömrüne. Doğal olarak bir Bluetooth hoparlör olduğu için en çok merak ettiğiniz veya satın almadan önce düşündüğünüz şeylerin başında pil ömrü olacaktır. Ki devasa yapıda bir hoparlör olduğu için pil ömrü olarak zaten başta avantajlı bir ürün olacağını düşünebilirsiniz. Ki öyle zaten, bir istisna değil bu LG XBOOM 360'lar. Tamamen şarj olması, yani sıfırdan 100'e 5 saatte şarj oluyor. Şarj etmek için de hoparlörün arkasında bulunan tip C bağlantısıyla prize bağlıyorsunuz ve 24 saat boyunca aralıksız çalışabiliyor. Bu da gerçekten çok iyi bir süre. Özellikle bu kadar yüksek ses gücüne sahip bir hoparlörde 24 saat bayağı iyi bir süre. Tip C bağlantısının yanında ise AUX giriş var. Bluetooth hoparlör olabilir ama Bluetooth özelliği olmayan bir cihazda kullanmak istediğinizde de rahatlıkla AUX üzerinden LG XBOOM'u bağlayabilirsiniz. Genel olarak ben iç mekanlar üzerine konuştum ama LG XBOOM 360 iç mekanlarda kullanıldığı gibi dış mekanlarda da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Çünkü LG XBOOM 360'da IP54 suya ve toza karşı koruma bulunuyor. Elbette uzaktan baktığınızda böyle şık ve narin gözüken bir yapısı var ama az önce de bahsettiğim gibi IP54 gibi bir sertifikası var. Mesela bir havuz başı olabilir, bahçede olabilir. Farklı alanlarda da rahatlıkla bu hoparlörü kullanabilirsiniz. Sadece iç mekan odaklı olarak düşünmeyin. Özetle her bir ses frekansı için farklı bir sürücünün bu hoparlörlere atanmış olması, RGB aydınlatmasının çok şık ve çok güzel düşünülmüş olması, tasarım olarak da evlerinize çok yakışacak bir model olmasıyla LG XBOOM 360 benim son dönemde incelediğim en iyi Bluetooth hoparlör. Uygulamasının da çok iyi çalışıyor olması ve oradan pek çok farklı özelleştirmeyi rahatlıkla yapabiliyor olmanız bu hoparlörün en önemli noktalarından biri. Eviniz için veya dışarıda kullanım için çok kaliteli bir Bluetooth hoparlör arıyorsanız, akıllı özellikleri dikkatinizi çekiyorsa LG XBOOM 360'a göz atmanızı öneririm. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.